Birleştire birleştire getir.
Oradan İkizce'ye mi vekilim?
Buradan İkizce, evet.
İnşallah hayırlısı.
İnşallah hayırlısı. Evet, bugün Çaybaşı'ndayız. Bu arkada duyduğunuz sesler Çaybaşı Belediyesi'nin zulüm gören işçileri. Bir belediye kendi çalışanlarına zulüm yapıyor. Biz Çaybaşı'nın her zorda, her darda zamanında Çaybaşı'nda olduk. İlküvez'de olduk. AK Parti Ünye'ye, İkizce'ye, Çaybaşı'na bugüne kadar verdiği hiçbir sözü tutmadı. İşte Ünye, Akkuş, Niksar yolu. Fakat Çaybaşı'na, Ünye'ye, bu havzaya reva gördüğü çöp oldu. Hizmet olmadığı gibi çöp oldu. Bu çöpün bölgeye verdiği, toprağımıza, suyumuza verdiği zararı defalarca söyledik. En sonunda devletin kendi kurumları, yani Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ile bakanlık da bunu kabul etti. Yani bu çöpün suyunun içme sularını ve toprağı zehirlediğini de kabul etti. Buranın belediye başkanı da daha geçtiğimiz gün bunun böyle gitmeyeceğini, bunun sürdürülemeyeceğini söyledi. Bu sorunu da çözeceğiz. Geçmişte Çaybaşı'nda, İlküvez'de, İkizce'de ne zaman olmuşsak bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Bölgemizin sorunlarını sadece sözden ibaret değil, gerçekleştireceğiz. Ama nasıl yapacağız? Yetki sahibi olarak. 14 Mayıs'ta bu yetkiyi aldığımızda görecek ki bu bölgenin insanı da hizmet görecek. Şimdi çarşı pazara çıkıyorsunuz. Soğanın kilosu 25 lira olmuş. Soğan sadece gözleri yaşartmıyor, cepleri de yaşartıyor. Tanesi 5 liraya geliyor. Herkes bu pahalılıktan şikayetçi. Bölgemizde başka fındıkla ilgili, üretimle ilgili sorunlar da var. Bunları da çok yakından geçmişte takip ettik. Fındığı sürekli dile getirdik. Üreticilerin hakkını almasını sağlamak noktasında. O yüzden bugün Çaybaşı'ndayız, İkizce'deyiz, Ordu'dayız, Ünye'deyiz. Diyoruz ki Ordu bu yönetimde yeterince hakkını alamadı. Milli gelirden en fazla düşüş yapan, en az gelir alan Ordu oldu. O yüzden diyoruz ki Çaybaşı da hakkını alacak. İkizce'de, Ünye'de hakkını alacak. Ordu da Türkiye'den hakkını alacak.